Yeşil Bursa'da çekimlerimiz devam ediyor. Bursa'nın bir özelliği var ki o da aslında çok bilinmiyor ama sektörümüz açısından çok önemli. O da bilezik üretiminin %80'ini kendisinin üretmesi. Hatta çevre illere, Marmara bölgesine bile burada üretilen bilezikleri satması. Peki hangi firmalar üretiyor? Önemli firmalar var. İşte onlardan bir tanesi de Güzeldağ Kuyumculuk ve yanımızda da Güzeldağ Kuyumculuk'un yetkili ismi Sayın Yıldız Kanak Hanımefendi var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hemen soralım, nasıl üretim devam ediyor ve hangi ürünleri üretiyorsunuz? Bilezik ağırlıklı mı üretiyorsunuz?
Biz bilezik ağırlıklı üretiyoruz. 1972'den beridir bu işi babam devam ettiriyor. Şimdi bana da geçti. Aşağı yukarı 28 senedir ben bu işin başında duruyorum. Biz bileziğin her türlü şeyini üretiyoruz. Kendi atölyemiz var.
59 58 abi.
İstanbul'da atölyemiz var. Kendi şahsımızın Bursa'daki bir atölyemiz var. Hemen hemen her bölgede yetişiyoruz. Bursa ve civarındaki bütün bölgelerde üretimimiz var. Ne isteniyorsa bizde yok yok.
Hı hı. Bilezik olarak Bursa'nın o zaman dışarıya ihtiyacı yok. Öyle diyoruz. Çünkü siz karşılayabiliyorsunuz.
Yani şunu söyleyebilirim. Yalova ile İstanbul arasında bir saat var ama Yalova Bursa'dan tercih ediyor.
Hı hı.
Yani bütün bilezik üretimini Bursa bölgesi yapıyor. En eskilerinden diyebilirim Güzeldağ Kuyum'un. Çünkü biz buraya toptan üretimi açtığımızda bizden başka kimse yoktu. İlk üreticilerden biriyiz biz. Sonra diğer arkadaşlarımız da geldi. Biz dışarıya ihtiyaç duymuyoruz bilezik konusunda.
Hı hı.
Kendi üretimimizi kendimiz yapıyoruz. Bursa'yı da karşılıyoruz. Hatta Marmara bölgesinde karşılama yapıyoruz. Yani zaman zaman biz de Sakarya bölgesine, İstanbul'a biz kendimiz bilezik gönderiyoruz. Satışımızı yapıyoruz. Yani onunla ilgili bir sorunumuz yok.
Hı hı. Modelleri kendiniz mi belirliyorsunuz? Nasıl oluyor? Tasarımı kendiniz mi, yine size mi ait?
Atölyede tabii çalışan arkadaşlarımız var. Piyasanın istediği şeyler var. Piyasayı devamlı takip etmek zorundayız. Yani onu da araştırmalarımızı yapıyoruz, argelerimizi yapıyoruz. Ona göre de şey yapıyoruz. Çizimlerimizi yapıyoruz. Yani her daim yeniliği açığız. Değişmeyen tek şey değişimdir derler ya. İşte onun için de biz devamlı çalışıyoruz. Müşterimizin özel istekleri oluyor. Sadece müşterimize özel çalıştığımız bilezik gruplarımız var. Bir de devamlı kullandığımız piyasanın istediği bilezik grupları var. Ne isterseniz onu yapıyoruz. Yani bugün bana bir saat içinde şu bileziği isteyin deyin. Bazı grupları bir saat içinde üretip tekrar müşterimize gönderebiliyoruz.
Hı hı. Peki daha çok Bursa'da hangi bilezikler tercih ediliyor? Onu da soralım. Daha çok düğünlerde hangi takılar takılır?
Şu an tabii piyasa koşulları, fiyat koşullarından dolayı şu an daha gösterişi fazla ama gramı az bilezik tercih ediliyor. Yani eskiden az gram tercih edilmezdi ama fiyatlar malum.
Çeyrek altın olmuş 830 lirayken biz şimdi çok ağır bilezik yapamıyoruz. Şarnel grup dediğimiz güçlü, kırılmayan ama görüntüsü daha güçlü şeye duran, ağır duran malları tercih ediyor şu an müşteri. Ama tabii klasikçiler bazı şeylerden vazgeçmiyor. Klasik grubu sevenler yine paraya kıyıp onu alıyorlar ama biz tabii piyasa koşulları ve bütçeye göre ayarlıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Benim sorularım bunlardı. Sizin eklemek istediğiniz var mı?
Şimdi herkes şey zannediyor, İstanbul zannediyor. Evet, İstanbul Türkiye'nin can damarı ama şu da bir gerçek ki Bursa'da İstanbul'dan aşağı kalır yanı yok. Yani Bursa bu konuda çok mütevazi olmasın. Kuyum sektöründe Bursa gerçekten İstanbul'a yarışır duruma geldi. Herkes Maraş der. Ama ben şunu diyebilirim ki Bursa kalitesini yakalayamazlar. Bilezik konusunda yakalayamazlar. Diğer konularda da bu hanın içinde tamamı herhalde 30'dan fazla toptan grubumuz var. İrili ufaklı. Herkes bir şekilde çalışıyor. Bir şekilde kendi üretimlerini yapıyorlar. Bugün geçtikçe de artıyor. Yani kimse hani Bursa yerinde durmuyor. Bundan 30 sene önceki Bursa değil artık. Bu konuda da ben mütevazi olamayacağım. Herhalde önceliği biz yaptık. Büyük bir şey açtık, kapı açtık. Şu an biz bu handa bir tek kişiyken şu an 30'dan fazla toptancımız oldu. Bu da bizim için gurur verici bir şey. Daha iyi yerlere geleceğiz İnşallah. Piyasalarda açıldıkça bundan daha iyi sonuçlar da alacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Sina Pırlanta. Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Baget yüzük mü o?
Evet.
Sertifikası var mı?
Yok. Baget yüzükte sertifika olmaz dediler.
Olur.
Aa, nasıl olur?
HRD Antwerp'le olur.
Bursa'daki turumuz devam ediyor. Önemli üretici firmalarıyla konuşmaya devam ediyoruz. İkinci durağımız Filiz Kuyumculuk ve Filiz Kuyumculuğun sahibi Sayın Mesut Filiz'le birlikteyiz. Kendisine bilezik üretimiyle ilgili önemli sorular soracağız. Efendim hemen sormak istiyorum. Bursa'da çok önemli üretim faaliyetleri var. Özellikle de bilezik konusunda. Öncelikle tabii firmanızı ve sizi tanımak isteriz.
Ben Mesut Filiz, Filiz Kuyumculuğun sahibiyim. Ben bu mesleğe baba mesleği olarak, yani abiyane tabirle <laughs> baba mesleği olarak başladık. Babadan oğula geçen bir firmayız. Biz uzun yıllardan beri bilezik imalatı yapmaktayız Bursa'da. Bursa imalat sektöründe ilk geldiğimizde çok zorluklar vardı. Ama bu zorlukları zaman içerisinde atlatarak şimdi Bursa'da iyi bir konuma geldik.
Hı hı. Peki nasıldır Bursa'da bilezik üretimi?
Üretim.
Özellikle bilezik konusunda herhalde büyük firmalar var, büyük üretimler var. Bursa kendi kendine yetebiliyor mu?
Evet, Bursa artık eskisi gibi değil. Artık üretici firmalarımızın adetleri çoğaldı. Biz ilklerdeniz, ilk gelenlerdeniz. Ondan sonra belli yıllarda tabii üretimin artması sebebiyle Bursa'ya yönelme oldu. Bursa şu anda kendi kendine yetmektedir. Hatta kendi kendinden hariç çevredeki illere de üretim yapmakta, yaptığı üretimleri de oralara sunmaktadır.
Hı hı. Hangi illere bilezik gidiyor mesela Bursa'dan?
Genelde Bursa'ya haritaya baktığımız zaman Bursa merkezli bakarsanız aşağı yukarı kenarında, yani Çanakkale'ye kadar o Güney Marmara dediğimiz o bölgeyle Güney Marmara'nın bütün bölgelerine Bursa'dan üretim yapılmaktadır artık.
Hı hı. Peki efendim son dönemde tabii takılarla ilgili tasarım olayı çok ön plana çıkıyor. Özellikle moda var tabii bu işte. Her yıl moda değişebiliyor, modeller değişebiliyor. Nasıl tasarım olarak da Bursa'da özel ürünler üretiliyor mu? Yeni yeni tasarımlar da çıkıyor mu?
Ben kendi adıma konuşayım. Bizim kendi bölümümüzde bir Ar-Ge çalışmamız var. Ar-Ge çalışmada model Ar-Ge çalışmamız var. Yani çizimcilerimiz var ve bu çizimcilerin devamlı, ben bilezik üreticisiyim, bilezik modelleriyle ilgili devamlı bir çizim yapıp onları bize sunuyorlar. O bize sundukları o çizimlerden biz de tabii seçiyoruz içlerinden. Onları seçtiklerimizi müşterilerimize sunuyoruz. O müşterilerimize sunduğumuz modelleri beğenilirse devamlı üretime, seri üretime geçiyoruz. Onun için artık dışarıda değil, artık herkes kendi bünyesinde çözmeli bu sorunu. Onun için Bursa'da bu konuda yani biz öncü olarak gerçekten bu sorunu çözmüş bulunmaktayız şu anda.
Çok teşekkür ediyorum. Benim sorularım bunlardı. Sizin eklemek istediğiniz bir nokta var mı?
Yok, çok teşekkür ederim size de.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Bursa'nın önemli bir özelliği de üretim üssü olması aynı zamanda bilezik konusunda kendi kendine yeten bir il, hatta çevre illere de veriyor galiba. İlk olarak firmanızı tanıyabilir miyiz ve sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Muhammed Tunca, Özbağ Kuyumculuk'ta Bursa Şubesi Müdür Yardımcısıyım. Özbağ Kuyumculuk bünyesinde 9 şubemiz bulunmaktadır ve 2 atölyemiz bulunmaktadır. Bütün Marmara'ya, Ege bölgesine bilezik ve sarrafide hizmet etmekteyiz. Şu anda fabrika rafineri kuruyoruz. Allah'ın izniyle 1-2 ay içerisinde de rafinerimiz hazır olacak.
Hı hı. Nasıl üretim rakamları, yani Bursa'ya tamamen yetiyor mu Bursa'daki üreticiler bilezik konusunda?
Bursa'da gerçekten çok büyük bir arz talep olanağı var. Ne kadar ileri boyutta ürün üretmiş olsak bile Bursa'da yetersiz kalınıyor.
Hı hı. Yani ama büyük oranda herhalde yerli firmalar Bursa'nın ihtiyacını karşılıyor. Hatta hangi illere bilezik gönderiyorsunuz?
Bursa civarı, Bursa, Çanakkale, Kütahya, Eskişehir, Bursa'dan bu civarlara imalat bilezik gönderiyoruz. Onun dışında Bursa İstanbul Çarşı, İstanbul Pendik, Bursa Çarşı, İnegöl, Manisa, Sakarya, Kocaeli ve İzmir şubelerimiz bulunmaktadır. Oradan da civar şehirlere servislerimiz, pazarlamamız mevcuttur.
Peki özellikle takı konusunda moda çok önemli, yeni tasarımlar çok önemli. Var mı sizin de yeni tasarımlarınız?
Evet, atölye çizimcilerimiz var. Her gün olabildiğince yeni model üretmeye çalışıyorlar. Biz de bunu esnafımıza gönderip, beğendirip, tutarsa vitrine seri olarak girip satışa sunuyoruz.
Peki Bursa'da en çok hangi bilezikler daha çok tercih ediliyor?
Bursa'da biraz daha düz ve kumlu modeller tercih ediliyor şu şekilde. Şöyle efendim, bu modeller genelde içi kumlu ve kalemli modeller oluyor. Bursa insanı gösterişi çok sevmiyor aslında. Daha düz, daha klasik bir modellere tercih ediyor. Zaten bakarsanız da çoğu modelim kumlu zemin üzerine yapılıyor. Şu şekilde.
Hı.
Düz veya kumlu zemin üzerinde yapılıyor.
Evet, anlat.
Kenar kalem işlemeleri oluyor. Hani şatafatı çok sevmiyor. Ama diğer bölgelerimizde farklı modellerimiz de mevcut. Yani hangi bölgede hangi kesime hitap edeceksek ona göre modeller üretiyoruz.
Hı hı. Peki bu pandemi alışkanlıkları değiştirdi mi biraz takı alışkanlıklarını, bir değişim oldu mu?
İş konusunda bizde olmadı. Biz bilezik sattığımız için bizim için düğünler önemli. Zaten düğünler de 1 Temmuz itibariyle başladığı için şu an çok şükür satışlarımız da güzel.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere, çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Teşekkür.